Öncelikle herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, yepyeni bir modla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Vampircraft diye bir seri açıyorum ve arkadaşlar videomuza geçelim. Evet. Arkadaşlar ben sunucuyu kurur, kururken bonus chest açtım. Şöyle eşyalarımızı alalım. Evet, sandığımızda şöyle kıralım. Kır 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 kır. Lan. Tahta balta bir şey yaptı, ben de anlamadım ki. Doğru arkadaşlar, bende bir tane mod yüklüydü ya. Boş verin. Bende bir tane mod yüklüydü. Evet arkadaşlar, vampir olmak için köyde e, bir şey vardı. E, yani vampir pençesi vardı. Şöyle hemen gidelim. Her yeri kırarak gidelim. Evet arkadaşlar, buradan vampir pençesini alıyoruz. Birazcık zehirleniyoruz. Buradan da şunları alıyoruz. Evet. Arkadaşlar e, şimdi şöyle benim hemen <laughs> madene inmem lazım. Şöyle şunu, tamam. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir sürü taş lazım derken arkadaşlar şansı görüyor musunuz? Demir çıktı, hem de bir sürü demir çıktı. Oha! Oha oğlum hala gidiyor. Bayağı demir çıktı arkadaşlar, çok güzel. Hem de ilk kazdığımız yerden. Bayağı iyi. Şuradan, şuradan şöyle taşlarımızı da kıralım. Kaç tane? on bir tane. Oha! on tane demir olmuş. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu kadar, bu kadar taş bize yeter. Şöyle. Arkadaşlar e, vampir olmak bayağı bir uzun sürüyor. Şöyle. Tamam. Şunda. Arkadaşlar şimdi crafting table'ımızı koyup şuradan bir tane taştan balta yapalım. Şimdi arkadaşlar şuradan ağaçlarımızı da kıralım. Galiba bu kadar tahta yeter. Şöyle köye doğru gidelim.
Evet arkadaşlar. Köydeyiz. Evet arkadaşlar, buradaki burada da bedava odun var. Oh, kır kır. Arkadaşlar bize bayağı odun lazım. Çünkü arkadaşlar kendimize bir ev yapmamız lazım. Vampir ormanında. Bu şekilde. Tamam, bu kadar yeterli. Evet. Tahtalı ama odunlarımızı da tahtaya çevirdik. Evet. Arkadaşlar, buradan kitaplık da almamız lazım. Kitaplık almaya gerek yok da. Alalım dedim. Şuradan şöyle. Sandığı da kır. Şunları al kardeşim sen. Bunlar benim işime yaramaz. Sarımsak hiçbir işe yaramaz. Hala vampir değiliz ya. Arkadaşlar şuradan ben Tranquil Table'ım burada. Şuradan şu şekilde. Ee, şöyle. Fırınımızı da yaptık. Pişireceğiz de. Evet. Lan bu demirler benim. E, yumruğumla öldürmüş <laughs> olabilirim. Bu ne yapıyor? Evet. Arkadaşlar bunlar dolana kadar şöyle ben evimizin kapısını yapacağım. Malzemeleri de. Arkadaşlar biz niye ev yapıyoruz ki? Biz arkadaşlar aslında benim bildiğim bir tane tuzak var. Ee, bize kaç tane lazımdı kapı? Üç tane miydi neydi? Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bakın, vampirleri şöyle sıkıştırabiliriz. Şöyle. Yok, bu olmadı. Bunu yapmak zor arkadaşlar ya. Bunu yapmak bayağı zor. Gördüğünüz gibi.
Bir tane kapı. Tamamdır. Arkadaşlar bakalım olacak mı? Evet, olmadı. Oldu. Üstten kıralım. Şimdi olacak mı? Niye olmuyor? Bakın arkadaşlar burada bir sıkıntı var ama. Şimdi, ya kardeşim bu olsana artık. Bunu nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Oğlum açılmayacak, kapanacak. Şöyle yap. Aa. Evet, yine olmadı. Şimdi bir de aa arkadaşlar oldu. Bizim de buradan çıkmamız ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuzağımız böyle. Mesela arkadaşlar şöyle bir tane köylüyü getirelim de nasıl getireceğiz onu da bilmiyorum ki. Vampir avcısı. Biz bunlar arkadaşlar işte karşıyız. Öldürürüm lan sizi. Şöyle. Ölsene. Tamam. Sanmış tuz. İşe yaramaz. Bakalım arkadaşlar demirlerimiz pişmiş. Şöyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar gündüz olmasını bekledim ve oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz da bir şey oldu. Buraya girmem. Şimdi arkadaşlar biz şöyle köylü gider misin şuraya doğru acaba? Zaten birkaç yumruk sonra gidersin herhalde sen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuzağımız böyle. Ne oldu? Kaldın orada. Kaldı arkadaşlar orada. Ne oldu? Hadi çıkacak. Hatta çıkma, kal burada. Ne oldu? Ne oldu? Kaldı burada. Ne oldu? Ne oldu? Tipe bak. Arkadaşlar vampir yakalamak için bu tuzağı yapabiliriz. Vampir ormanında kurabiliriz. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şu ayrımlarımızla zırh yok ya, alet edevat yapalım. Şöyle. Evet, bunu arkadaşlar zırh da yapabiliriz de. Kaç tane var? Aa, sekiz. Tamam, yetiyor.
Arkadaşlar, demir kazma, yani arkadaşlar bu kazma kırılana kadar da bizim kazdığımız maden nerede? Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şuraya gidelim. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar biz en iyisi şunu bir pataklayalım. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Balta kırıldı, balta kırıldı. Elimle döverim seni. Seni elimle döverim ben. Lan <gasps> yarım kalp. Lan yarım kalp. Pancar. Şöyle ye ye ye. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Yarım kalp. Oğlum biz ona kaç kere vurduk ölmedi, o bize bir kere vurdu ölüyorduk. Bir daha yarım kalp yapacağım mı lan beni? Arkadaşlar gerçekten ölmüyor. Ee, abi. Arkadaşlar bir türlü ölmedi ya. Şimdi bulduğumuz demirler nerede? Burada. Evet. Öyle sen ne veriyorsun? Ticaret yap. Oğlum biz bu kadar güçlü olmaya başladık mı? Vampir olmaya başlamamışız ama. Şuna bak. Hep senin yüzünden. Senin yüzünden. Bunun yüzünden değilmiş. Gerçekten bu kadar aç olunur mu ya?
Yiyecek de yok ki. Köylülere bir iyilik yapayım. Ama arkadaşlar birkaç gün sonra oyunda, yani birkaç gün sonra köylüler köylüleri öldüreceğiz. Her yeri pancar yapalım. Şöyle pancar pancar. Oyunun sesleri yok. Vallahi oyunun sesleri yok. Şöyle. Bir anda arkadaşlar ses çıkar bakar. Şunu da kısayım. Biz ne ekebiliriz? Tohum falan ekebiliriz. Panc pancar da ekebiliriz. Arkadaşlar vampir olduk. Vallahi billahi olduk. Bakayım arkadaşlar, benim bir şeye bakmam lazım. Kan emmek için H harfiyle kan emelim. Görüşü değiştir Ç olsun. Eylemi gerçekleştir. Eylemi gerçekleştir ne lan? P. Tamam, P ile de bunu açıyoruz. Eylemi gerçekleştir de. H R. He, bunu biliyorum ben, tamam. Bu da bu tuş olsun o zaman. Kan lazım bize, kan. Çekilin köylüler, bak hala yardım ediyorum. Bu iyiliğimi unutmayın ha. Ama ben zaten buraları toplamıştım ya. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz şey var. Bir şey yapıyor. Evet, şöyle yapıyor. Ama arkadaşlar suya girmeyin, yoksa öyle bir ihtimalimiz de var. Özellikle su tehlikeli. Özellikle bir şey tehlikeli ya. Şuradan. Böyle. Şöyle. En hızlı para toplayan kişi. Arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, tarlamızı tarlalarımızı ekiyorduk. Ben en iyisi bir gündüz olmasını bekliyorum. Çünkü arkadaşlar, gerçi arkadaşlar hava kararınca da zombiler falan geliyor. Evet arkadaşlar, gündüz oldu. Şöyle. Bu ne lan? Ne yapıyor? Hayır öleceğim. Başka ekmediğimiz neresi kaldı arkadaşlar? Ne de çok tarla varmış ya. Oha ama ya. Bir sürü tarla var.
Şuradan şöyle. Evet. Ekmeğe devam. Bu ne lan? Biraz. Hunter Expert. Nasıl bir şey ya? Bunlar ziye. Geç arkadaşlar, bir işe yaramıyor da. Bu, bu ay... Oh! Arkadaşlar başka modda hayvanları kanını emebiliyor muydu? Yok. Çok iyi. İlk kan gelişimimizi yaptık. O da güzel. Öldü. Sen, sen niye zehirlisin? İyi gelişimini de yaptık. İyi gelişimi ne lan? Herhalde sevilmeyen kan. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Kanını emerim ha. Neresin lan? Lan kabe kanını emeceğim. Sen de vampir olsana. Bak bu olmuyor arkadaşlar. Bunlar ölüyor, direkt ölüyor. Merhaba kardeşim benim. O ne oluyor? <gasps> Ben arkadaşlar buna yardımcı ona yardımcı. Hayır, yanlışlıkla ona vurdum. Yanlışlıkla ona vurdum. Kaç kaç kaç. Geliyorlar. Burası arkadaşlar artık vampir köyü olacak. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi vampir ormanından kaçmamız lazım. Birazcık arkadaşlar vampir tokatlamamız lazım. Bir şey söyleyeceğim. Şuradan arkadaşlar bizim bir şey yapmamız lazım ama onun nasıl yapılacağını bilmiyorum. Ne bakıyorsun lan öyle boş boş? Ne bakıyorsun? Öldürecek bir de beni. Lan bir git. Vampirler de ölmüyor he. Evet, vampir pençesi düştü. Ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun?
O şey nasıl yapılıyordu ya? Crafting table'dan da arayalım şöyle. Arkadaşlar gerçekten o nasıl yapılıyordu? Ritüel için bir şey lazımdı da. Böyle bir şey de. Arkadaşlar bize bayağı fırın lazım olacak. Neden derseniz arkadaşlar çünkü bayağı bir şey ısıtacağız. Da şöyle. Tamam. Al, al. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunların altına birazcık tahta koyalım şöyle. Tamam. Şunun altına. Tamam, bu, buna da bu kadar yeter. Sana da bu kadar. Sana da, sana da bu kadar. Şöyle arkadaşlar. Gidelim. Gidelim gidelim de. Bozayı bulan. Yere bak. Sana yemem lazımdı. Ama birazcık şöyle birazcık. Birazcık daha. Kansızlıktan öldü hayvancık. Senden de. Sana eğer vurursa saldırıyor mu? Oğlum saldırmıyor ki. Yavru herhalde bunlar. Saldırmaya çalışıyor. Ya kanını emiyor ben. Saldıramıyor. Saldıramayan ilk ayı. Ana. Sen buraya mı geldin? Lan oğlum ben suda mıyım? Ben şu anda kanlı sudayım ama. Oh. Havuz havuz. Keyif diye işte arkadaşlar bir buna dedim. Kanlı havuz.
Şöyle. Seni de şöyle bir pataklayalım. Git lan. Git. Git. Vallahi, vallahi, billahi canını yakarım senin. Şöyle. Arkadaşlar bizim koyun kesmemiz lazım. Koyun var mı ki ya? Koyun olmadığı için şöyle. Tek yedi ya. Şöyle geber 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 geber. Bu da tek yedi. Sen de tek ye. Bu tek yemedi. Arkadaşlar koyun yok ya, koyun verin bana, koyun. Koyun. Köyde hiç koyun mu olmaz ya? Arkadaşlar keşke onları öldürmeseydim ya, kanlarını içseydim. Bunların kanları içiliyor mu? İçe, içeyim mi kaldım? Demek ki biz düşmanmışız ya. Oh, sıyırdı sıyırdı. Birazcık. Birazcık. Öldü. Evet. Bir sürü de kırmızı gül var. Arkadaşlar. Öleceğim. Hayır. Hayır öleceğim. Öleceğim. Bana neden? Ölürsem öleyim. Ne olacak? Ne olacak? Zehirli kanım varsa ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ölmüyorum ha. Ana ölümsüz oldum. Vallahi ölümsüz oldum. Zehirli kanlar. Senin kanını, senin kanını ememiyoruz. Arkadaşlar bizim biraz daha kan yememiz, aman emmemiz lazım. Yemek ne alaka ya? Ana panda. Ne kadar arkadaşlar bir hayvan varsa yani ne kadar şirinse tadı, yani kanı da o kadar iyidir. Bakalım. Ana biraz daha kan lazımdır. Biraz daha kan lazım. Öldüremiyorum. Tamam gece oldu. Arkadaşlar, aa arkadaşlar bir şey fark ettim. Geceleri gözlerimiz parlıyor. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz ve bay bay. Ama arkadaşlar ondan önce size söylemek istediğim bir şey var. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bir de arkadaşlar aşağıdaki bildirim tuşuna, yani arkadaşlar zil tuşuna basmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.